Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ben size ne yapıyorum? Bugün ben size sütlü tavuk yapıyorum. Hadi ben şimdi size malzemeleri sayayım ve hemen yapmaya geçelim. 1 su bardağı süt, 1 kilo yakın tavuk, 20 tane karabiber, daha az da koyabilirsiniz. Bir havuç, bir orta boy soğan, 2 litre su ya da 1,5 litre su da koyabilirsiniz. Tavuğun herhangi bir parçası kullanabilirsiniz. Önemli değil. 3 çorba kaşığı un, 3 çorba kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ fark etmez. 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çorba kaşığı tereyağı. Bunlar tereyağı ve kırmızı biber üstüne dökmek için çorbanın daha güzel görünüyor, daha lezzet de veriyor, tat da veriyor. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hadi hemen yapmaya geçelim. Tavukları tencereye koyalım. Defne yaprağı. Defne yaprağı söylemeyi unuttum. Soğan koyalım. Havuç koyalım. Havuç kesebilirsiniz. Karabiber. Su ekleyelim. Tam tamına 2 litre su koydum. Şimdi haşlamayı ocağa alalım. Üstüne kapağı kapatalım. Haşlamaya bekleyelim. Tavuğumuz haşlandı. Çıkartalım ve soğutalım. Sonra da didikleyelim. Güzel, çok güzel haşlandı. Didikleyelim. Biraz sıcak. Ay, tavuk o kadar güzel kokuyor ki. Hazır. Artık çorba yapmaya geçelim. Ocağa tencereye alalım. Tereyağı koyalım. Sıvı yağ. Tereyağı erisi.
Tereyağı eridi. Un koyalım ve kavuralım. İyice kavuralım. Koku çıksın. Koku çıktı. Su ekleyelim. İyice karıştıralım, karıştıralım. İyice açalım. Siz topaklandığınız bakmayın. Çok güzel açarım şimdi onu ben. Şöyle bakın böyle muhallebi gibi oldu. Şimdi tavuk suyu ekleyelim. Süzelim arkadaşlar. İçinde soğan ve havuç koymuştum. Karıştıralım. İsterseniz mikserle de karıştırabilirsiniz. Ben şimdi mikser kullanacağım. Şöyle. Şöyle karıştıralım. Bir taşım kaynatalım. Sonra tavuğu ekleyelim. Ya da bu aşamada da tavuk ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Tavuk koyalım. Ve kaynatalım. Tekrardan. Çorba kaynadıktan sonra 3-4 dakika kaynatalım. Sonra altını kapatalım. Tereyağı ve kırmızı biber yakalım. Üstüne koymak için. Çorba kapattıktan sonra tuz ekleyelim. Karıştıralım. Tereyağı eritelim. Kırmızı biber koyalım. Ay, gelmiyor. Şöyle bakın. Şimdi servis zamanı. Servis yapmadan önce böyle güzelce karıştıralım.
Tere dökelim. Afiyet olsun.